Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir kart gösterimini, kart açılımının part 8 ya, yani sezon finaline hepiniz hoş geldiniz. Bu video için çok gösterdim ve diğer sezonda arkadaşlar yorumlarınızı okuyacağım. Bu videoya yorum yazın. Alta yorum yazın. Yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Bugün yorum okuyamayacağım ama eğer bu videoya yorum atarsanız önümüzdeki sezon yorum ikinci sezon birinci bölümde yorum atarım bu kart açılımında. Bir tane kutumuz var arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Minik bir kutu. Minik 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 minik. Evet. Şöyle bir kutu var. Bu arada küp şeker ve bardağı koymuşum tutacak olarak. Ama böyle biraz eğri büğrü bir kart. Artık yapacak bir şey yok. Hemen şöyle dökelim, kartlarımızı gösterelim. İçeriğinde inşallah bir şey yok arkadaşlar. İçinde bu arada hızlı ve tekmeli de var içinde. Şöyle dökelim. O bayağı bir var. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini açtık. Aa, içinde bir tane kalmış. Onu da çıkartalım. Hemen kutuyu yanımıza koyalım. Gördüğünüz gibi lejyonerler kutusu bomboş. Hemen bakalım, ilk kartımızdan başlayalım. Yorum okuyamayacağım. Tekrar söylüyorum, bu videonun altına yorum yazın ve diğer sezonda sizin yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Bilgisayarda bakıp okuyacağım. Hemen ilk João Felix. Arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs> Acaba şeyleri tutar mı? Ha, tutuyor tutuyor. Ha. João Felix gösterelim. Şöyle tekrar gösterelim. Bakalım, ayıracağım ve short olarak da çekeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle Zinedine Zidane. Şöyle şekerler tutsun şunu. He. Zinedine Zidane gösterelim. Şöyle hemen bunu şu tarafa ayıralım. Bu arada arkadaşlar taso videosu da gelecek. Yarın inşallah gelir. Azpilicueta. Chelsea. Arkadaşlar İspanyolmuş. Chelsea'de oynuyormuş. Bu cesarımızda Azpilicueta'mız. İyice bir içini gezeyim bunun. Ruben Dias çıktı arkadaşlar. Bu arada hologramlı kart da var. Bakalım ve şimdi hologramlı kart çektim. Bakın arkadaşlar, parlıyor. Şöyle parlası başka bir tane daha var. Hologramlı şu.
Şöyle ters yüz edelim bakalım o hologramlı kart nerede? Şu kartlarda arkadaşlar, hatırlayın. Bu kartlarda şöyle biraz ters yüze. Biraz ters yüz edelim. Acaba Walker'ın hologramlısı nerede? Olmazsa bir tane çekeyim ya. Montumun içinde de biraz kart var orada. İsmail Bennacer. Şu kartlardan açmışım arkadaşlar. Sadece bir part. Bir kez çekmiştim. O yüzden dur, Zidane'la karış. Bunlar güçlü ve karışmasın. Hemen şöyle Pele arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusu Pele. 1853 gol müydü, öyle bir şeydi. O öyle gollere imza atmıştı Pele. Hemen bunu da şöyle ayıralım. Şöyle hemen Sadio Mane arkadaşlar. Buraya ne yazmışlar? Şöyle odaklasa netlemiyor. Odaklama sorunu yaşıyoruz. Şöyle bunları şekerler tutsun bu kartı. Tutabilirse tabi. Ah. Şöyle göstereyim ben. Odaklama sorunu yaşıyor. Odaklama sorunu yaşıyor biraz. Sadio Mane yazmışlar arkadaşlar. Bunu da şöyle ayıralım güçlü yerlere. Neymiş bu? Trezeguet. Arkadaşlar Mısırlı oyuncu Trezeguet. Şu kapatalım ya. Bunu niye kapanmıyor? Ay. Işık bayağı ışık. Bu arada. Dur dur biraz kısayım lan. Şunun ışığı çok oldu. Orta yapalım. Şişe ha. <coughs> Şöyle Trezeguet'i de gösterelim. Bakalım o hologramlı kartlar nerede? Ters düz edelim de hologramlı bulunsun. Nerede işte? Aa, mekanik adamlar var arkadaşlar. Bir tane Ranken. Şöyle boyamışım. De bantlamışım çok yırtılmasın diye. Ryan Kent Fenerbahçe'nin yeni transferi, güzel oynuyor bu da. Vinicius Junior. Bu da güçlüdür. Şunu hemen yandım çingenem aşkınla tutuşum. Yandım çingenem. Arkadaşlar Ricardo Quaresma. Şöyle gösterelim. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu da hemen şöyle ayıralım.
Şuradan kimi çıkartacağız derken Weghorst arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wout Weghorst'u da bulduk. Oğlum şöyle tutsun ha. Wout Weghorst'u bulduk bir tane. Şu hologramlı kartı bulmaya çalışıyorum ya. Netleme sorunu yaşıyor bizim telefon. <laughs> Netleme sorunu yaşıyor ya. Arkadaşlar işte dediğim hızlı ve tekmeli kart Pele. Bir Pele daha. 101 Pele'yi bulduk. Şöyle bir ters yüz edelim bakalım. Buradan kim çıktı? Bakayım bakayım. Şuna şey yapışmış. Şöyle geçer mi? Bruno Fernandes çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Hemen devam ediyorum. Salah. <laughs> Mehmet Salah. Bakalım hemen şöyle. Kim çıktı? Ederson diye bir kaleci sanırım bu. Evet. Şöyle 7 dakika olmuş video. Biraz daha çekelim ve bitirelim. Jairzinho, Jorginho, Jairzinho. <laughs> Bu ne biçim imza artık ya. Dur ayıralım, bunu da ayıralım. Bunu okumaya çalışacağım artık. Zlatan İbrahimovic. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Milan diyor. Bakın Schmeichel. Peter Schmeichel. Bunu da gösterdik. Buna yorum yazın arkadaşlar. Önümüzdeki sezon bir Quaresma daha. Önümüzdeki sezon okuyacağım arkadaşlar yorumlarınızı. Ve Gianluigi Buffon. 50 yaşında mı uçuk bir sayılı. 45 yaşındaydı lan baktığımda o. Şöyle bir bakalım, ters yüz edelim. Kimler çıkacak bakalım. Hams, Hummels, Hams. Bunu okuyamadım. Bunu okuyamadım arkadaşlar. Lan bunu niye ayırıyorum? Osimhen. Napoli Osimhen.
Bu kart katlanmış. Arkadaşlar biraz daha kart gösterelim. Sonra bitir. Arda Güler çıktı arkadaşlar. Fenerbahçe Real Madrid'de. Bu arada arkadaşlar 1 milyon kiralanabilir Fenerbahçe tekrardan. 6 aylık. Marco Reus çıktı arkadaşlar. Marco Reus çıktı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'da Real Madrid olacak. <laughs> Reus çıktı. Marco Reus o yüzden ara transferlikte hemen gelmesi lazım. Pellegrini çıktı arkadaşlar. Pellegrini. Arkadaşlar. Ve son bir tane kart gösterelim. Bunda kim çıktı arkadaşlar? Thomas Müller çıktı. Arkadaşlar ah. Bunun Allah'ım senin ya. Lan heh. Şöyle arkadaşlar kartların hepsini gösterdik. Güzel kartlar. Şu ayrıldıklarım kartları şuraya koyalım. Çok güzel kartlarım var değil mi? <laughs> Yani kaldırdım onları. Şöyle getirelim kutuyu. Video hakkında video güzel miydi arkadaşlar? Hoşça kalın. Bay bay.